Birim 731. Gerçek bir kabus, insanlığın vicdanına atılmış kara bir leke. 1932'de Japonya'nın gizli bir askeri üssünde bilim adına yapılmış en korkunç deneylerin gerçek yüzü ortaya çıkmaya başladı. Bu sadece bir tarihi olay değil, insanlık tarihinin en büyük suçlarından biriydi. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Hepsi canlı canlı deneylerin kurbanı oldular. Bedenlerine kimyasal maddeler enjekte edildi, organları çıkarıldı, yaşamları bilimsel bir araç haline getirildi. Ve hepsi gerçekti. Her bir acı gerçekti ve hiçbiri bu acıdan kaçamadı. 1932'de Japonya, Çin'in Mançurya bölgesinde bir tesis kurdu. Bu tesis sözde halk sağlığını koruma merkeziydi. Ama gerçek farklıydı. Bu tesis ölümün fabrikasıydı. İnsan vücudu burada bilimin bir parçası değil, bir deney tahtasıydı. Onlara maruta dediler. Yani odun kütüğü. İnsan olduklarını bile inkar ettiler. Bu ölüm fabrikasının başında bir doktor vardı. General Shiro. O ve ekibi biyolojik ve kimyasal savaş için deneyler yapıyordu. Ancak bu deneylerin kurbanları masum insanlardı. Çiftçiler, çocuklar, mahkumlar. Savaşın ortasında hayatta kalmaya çalışan masum insanlar. Düşünün, bir sabah askerler köyünüze gelir, ailenizden koparılırsınız. Bir daha kimse sizi görmez. 731. birime götürülürsünüz. Önce size küçük bir oda verirler. Ama bu oda sizin mezarınızdır. Çünkü o binada kimse sağ çıkmaz. İnsanlar canlıyken narkozsuz ameliyat masasına yatırıldılar. Böbrekleri, ciğerleri, hatta kalpleri çıkarıldı. Amaç organların nasıl çalıştığını görmekti. Bazılarının kanı tamamen çekildi, kimisi ise öldürülmek için değil, bir sonraki deney için canlı tutuldu. Bu deneylerde insanlar donma testlerine maruz bırakıldı. Sıfırın altındaki soğuk odalarda saatlerce tutuldu, ellerini ve ayaklarını dondurdular. Ardından çözülme sürecini izlemek için onları tekrar sıcak suya koydular.
731. birimdeki bilim insanları veba, kolera ve şarbon gibi hastalıkları geliştirdi. Bu hastalıklar savaş meydanında kullanılmak için silah haline getirildi. Ama önce bu silahların ne kadar etkili olduğunu görmek istediler. Masum insanları hastalıkla enfekte ettiler, kanlı ishalden ölenleri izlediler. Vücutlarının parçalandığını görmek için bombaların önüne yerleştirildiler. Sadece bir test için yüzlerce insanın hayatı yok edildi. Onlar için bir insan birer sayısız deney, çığlıkları duymazdan geldiler. Çünkü bilim kazandı. İnsanlık kaybetti. Birim 731'de çocuklar hiçbir insani değer gözetilmeksizin bilim adına korkunç deneylere kurban edildi. Canlı canlı ameliyatlar, çocuklar hiçbir anestezi verilmeden kesildi ve organları çıkarılarak ölüm süreçleri gözlemlendi. Çocuklara kolera, veba, antraks gibi ölümcül hastalıklar enjekte edilerek hastalıkların yayılma hızları ve belirtileri incelendi. Donma deneyleri adı altında çocuklar buz gibi soğuk sulara bırakıldı ve donan vücutlarının tepkileri kaydedildi. Ayrıca zehir enjekte edilerek ölüm süreleri ölçüldü. Hastalıkların bulaşma süreçlerini incelemek için hasta bireylerle temas ettirildiler. Açlık ve susuzluk deneylerinde ise günlerce temel ihtiyaçlarından mahrum bırakıldılar. Bu deneyler çocukların savunmasız bedenleri üzerinde biyolojik ve kimyasal silahların etkilerini test etmek için yapıldı. Birim 731, masum çocukların yaşamlarını vahşice yok eden tarihin en karanlık suçlarından birine imza attı. 1945'te Japonya'nın teslim olmasıyla tesis kapatıldı ve tüm deliller yok edilmeye çalışıldı. General Shiro ve diğer yöneticiler biyolojik savaş deneylerinin sonuçlarını Amerika'ya teslim etmeleri karşılığında yargılanmaktan kurtuldular. Amerika bu deneylerin sonuçlarını kullanmak için 731. birimin kayıtlarını aldı ve bu bilim insanlarına dokunmadı. Bu olayların tarihsel etkisi ise insanlığın üzerinden hiç silinmedi. Bu deneyler bize biyolojik savaşın ne kadar ölümcül ve ne kadar insanlık dışı olabileceğini gösterdi. Savaş meydanında düşman olarak değil, deney masasında rakam olarak görülen hayatlar bilim ve savaş adına yok edildi.
Ancak işin en trajik yanı şu ki, Japonya hükümeti yıllar boyunca bu olayları ya inkar etti ya da önemini küçümsedi. Tam anlamıyla bir özür hala bekleniyor. Bu tarihle yüzleşmek sadece Japonya için değil, tüm insanlık için bir sınavdır. Bugün size tarihin karanlık bir sayfasını anlattım. Öyle bir sayfa ki insan olmanın ne demek olduğunu sorgulatıyor. Peki sizce insan nedir? Kalp atışlarımız mı bizi insan yapar, yoksa kalbimize taşıdığımız merhamet mi? 731. Birimin duvarlarında yankılanan çığlıklar yalnızca o dönemin masumlarını değil, bugün bizim vicdanlarımızı da çağırıyor. O çığlıklar bize bir şey söylüyor. Unutmayın. Unutursanız aynı acılar yeniden yaşanır. Empati, başka bir insanın acısını hissedebilmek, işte bu duygu bizi insan yapar. Bugün milyonlarca insan belki bizden çok uzakta, belki yanı başımızda acı çekiyor. Onların çığlıklarını duymak, kalbimizde yer açmak zorundayız. Çünkü onların hikayesi bizim de hikayemizdir. Bu videoyu hazırlarken yalnızca duyduğum değil, gördüğüm gerçekler de beni derinden sarstı. Bazı görüntüler var ki o masum bedenlerin çektiği acıyı hissetmek için yalnızca bir kez bakmak yetti. Bu resimlerin ağırlığını paylaşmayı seçmedim. Çünkü bazı acılar kelimelerle veya görüntülerle bile ifade edilemeyecek kadar derindir. Ama bu acıyı unutamayız. Unutmamalıyız. Çünkü geçmişin karanlık sayfalarından ders çıkarmadan aydınlık bir gelecek inşa edemeyiz. Ve o geleceği çocuklarımız şekillendirecek. Onları yalnızca bilgiyle değil, sevgi, empati ve vicdanla donatmak zorundayız. Birbirini anlayan, farklılıklara saygı duyan ve acının hiçbir türüne kayıtsız kalmayan bir nesil yetiştirmek hepimizin sorumluluğundadır. Unutmayalım ki insanlığın en büyük gücü geçmişinden ders alıp iyilikle geleceği yeniden inşa edebilmektir. Ve o geleceğin anahtarı çocuklarımızın ellerindedir.